Oğlum değmeli. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Drift Royale ne kadar hızlı bir açılış oldu lan bu. Neyse. Merhaba. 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 Drift Royale'ımıza girelim. Şöyle. Şu bunu nasıl yok edeceğiz? Neyse şurada kalsın. Oha lan, bir dakika oldu bile ya. Açıl lan artık. Açılmıyor hala. Tövbe tövbe. Bu video inşallah yüklenir. Sonra yükle, YouTube'a da yüklenirken bir hata oldu diye. Evet, şeyi merak ettim. Bir sürü YouTuber var ama YouTube'un kurucusu kim? Evet, böyle bir soru var arkadaşlar. Elimde çok güzel bir araba var. Size biraz sonra göstereceğim onu, yeni araba açacağım. Bu değil ama yeni araba. Bu eski. Hmm, böyle eve arıyorum. Eve direkt şöyle işlemezsin. Daha mantıklı olur. Hmm, iki, iki dakika olmuş ya. O zaman ne kadar hızlı geçip gidiyor. Arabama hiçbir hasar gelmedi, görüyorsunuz. Ve yeni arabamız gelsin. Şaka şaka, bu değil. Yeni arabamız gelsin. Bu da değil arkadaşlar. Bu da değil. Siz bu arabayı görmemiş olabilirsiniz ama bu da yeni değil. Yeni arabamız bu. Buna o kadar para verdim. Şu anda görüyorsunuz. O yüzden o kadar az param kaldı. Sağ, sağ üstte görüyorsunuz. O yüzden o kadar az param kaldı. Bunun yüzünden, bu araba yüzünden o kadar az param kaldı. Allah kahretmesin. Ben niye o araba için o kadar para harcıyorsam? Bir insanın bir arabası olur ya. Allah'ım ya Rabbim. Bunu beğendim, bunu sökeceğim.
Her arabam kaliteli arkadaşlar. Hmm. Bakın. Bakın böyle çok hızlı gidiyor. Gördüğünüz gibi en güzel arabalarından biri. Ne oluyor lan? Dur bir. Arkadaşlar durun. Ben arabayı şuraya park edip videoyu durdurup geleceğim arkadaşlar. Bekleyin, biraz sonra geriden yanınıza gelirim. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar geldim. Bir şeye baktım, geri geldim. Şu an bir araba sürelim. Zaten başka ne yapacağız ya? Oyun araba sürmek için var işte. Siz şu an şey diyorsunuz. E, böyle düzgün araba süreceksen, drift falan atmayacaksan biz ne yapalım böyle Ramer oynadığını. Biraz sonra delileşeceğiz arkadaşlar. Ya üf. Bak burayı hiç sevmiyorum burayı. Dur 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 dur. Köprü olayını hiç sevmiyorum ya. Biraz sonra arabaya zarar gelmeden bir sürü drift atmaya çalışacağız. Bakalım yapabileceğiz mi? Hızlanıp hızlanıp drift atmaya çalışacağız biraz sonra. Buradan böyle güzelce inelim. İnelim, inelim, inelim. Çok güzel bir şekilde indik. Bak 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 bak. Biraz hızlanalım arkadaşlar. Hayır! Hayır, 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 hayır. Sizin için video izleyeceğim. Arkadaşlar internet yok. Sizin için arabayı patlatacağım. Yo, patlatacağımı kim söyledi? Arabayı tamir etmeye gidiyorum arkadaşlar. Patlatacağımı kim söyledi ya? Allah Allah. Öyle güzel araba patlatıyor mu ya? Gerizekalı diye.
Ve ağzımla tekerlek sesi çıkartabiliyorum. Bakın şimdi. Oldu mu arkadaşlar? Bakın daha çıkaracağım. Bir de şöyle çıkartayım. Bir de şöyle çıkartayım. Güzel oldu. Güzel oldu. Arkadaşlar bu arada onları ağzımdan çıkartamam. Yanımda oyuncak arabalarım vardı. Onlarla çıkarttım. Oyuncak arabalar derken Hot Wheels yani, anladınız siz. Şu koleksiyon arabalarından. Uy. Polis geldi önümüzden ya. Hayır! Dur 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 dur. Dengem bozuldu yahu. Vay canına. Çok güzel oturdu vallahi. Abi hep dönmeli yerler var. Niye? Yoksa olduğum yerde mi dolanıyor? Bir daha dönmeli yere gideyim bir. <laughs> Abi bir daha dönmeli yere geldim. Ben artık buranın yollarını ezberledim arkadaşlar. O yüzden bana karışamazsınız. Ama bazen karıştırıyorum işte. Hmm, mesela şu an evimiz neredeydi unuttum. En büyük sorun. Ev derdi. Şurada şey mi vardı lan? Bakayım. Yokmuş ya. Hı, ne yapıyorsunuz? Önümü kapatmışlar. Bir de kendine polis diyor.
Benim en sevdiğim araba oyunu Drift Royale. Niye söyleyeyim mi? Ha, hiç kaliteli araba oyunu bulamıyorum ya. Hep e, oyunun uygulamasının e, kapak fotoğrafı çok kaliteli arabalar falan gözüküyor. Oyuna girince bok gibi. Vallahi billahi ya. Bayağı hızlandık yalnız. Araba son gazla gidiyor. Şimdi ben burada nasıl duracağım? Gitti. Aa, gitmedi araba. Hiç çarpmadım bir yere. İnanabiliyor musunuz? <laughs> Artık çarptım. <laughs> Dengem bozuldu ama. Allah. Yine çarptım işte. Hayır. Bu kötü oldu ya. Önümü göremedim. Tamir ediyorum, hazır mısınız? Bekleyin de. Videoyu durduracağım. Bekleyin. Arkadaşlar geldim. Video bu kadardı. Bay bay. Abone olup like attıysanız. Bye. Bye.